Gel. Gel Ateş. Gel. Gel oğlum. Ateş gel. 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 Gel oğlum. Gel.
Koştur gel şöyle.
Gel.
Yok yok, koku bırakacak oraya da. Çekiyor babamı.
Gel oğlum.
Bir dön bana doğru gel şimdi bir de. Heh, dön gel bana doğru. Gel. Yavaş yavaş çek. Gel.
Gel. Ateş. Oğlum.
Dur.
Gel gel gel. Bu tarafa gel. Gel. Gel gel gel. Gitmek istemiyorum.
Evet, tamam, yavaşça götür.
Gel oğlum. Gel.
Dur. Ha, şu tarafa gitmek istiyor.
O tarafa gitmek istiyorum. Gel gel. He, gel. Eve doğru gitmek istemiyorum.
Gel çek şöyle.
Gel. Al sen.